Ahir zaman kıyamet alametleri, Deccal kıyamete yakın zamanda çıkacaktır. Allah Teala ilk önce şeytanı insanlara bela ettiği gibi sonunda da Deccalı insanlara musallat edecektir. Deccal çıktığı vakit cihanı felaket bulutları kaplayacak, kendisi rüzgar önünde bulut gibi gidecek, İsfahan'dan 70 bin Yahudi ona katılacak ve bütün dünyayı dolaşacaktır. Medine'ye gelmek istediğinde melekler ona engel olacaklar ve şehre giremeyecektir. Yeryüzünde ne kadar kalacağı Resulü Ekrem'e sorulduğunda Resulü Ekrem 40 gün kadar kalacak. Birinci günü bir yıl, ikinci günü bir ay, üçüncü günü bir hafta ve diğer günleri de normal günler gibi olacaktır, buyurmuştur. Bir cemaat gelip Deccal'e inanacak, Deccal onların isteklerini yerine getirecek. Başka bir cemaati davet edecekse de onlar kabul etmeyeceklerdir. Bir harabeye uğradığı vakit emri üzerine orada ne gibi hazine varsa dışarı çıkacak. Mezarlıktan insanlar suretinde şeytanlar çıkacak. Bir yanında su ve bir yanında ateş olacak. Kendisine uymayanları ateşe atacak, uyanları da suya bırakacak. Gerçekte ona uyanların durumu kötüdür asıl yanacak olan onlardır. Deccal'ın alnında kafir diye yazılıdır ve bir gözü de kördür.